Kardeşlerim, sohbet eden bazı sohbet ehli kişiler Kur'an meali okumanın kişiyi dinden çıkaracağını iddia ediyorlar. Be kardeşim, sen Allah Teala'nın yeryüzündeki vekil harcı mısın? Sen Allah Teala Hazretlerinin danışmanı mısın? Sen Allah Teala Hazretlerinin istişare heyetinde olan birisi misin? Hayır kardeşlerim, her mümin Kur'an'ı mealinden okur ve öğrenir. Kur'an'ı Arapçasından değil, Türkçesinden okur, ibadet eder ve o sevaba nail olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e ilk harekeyi veren Muaviye'dir. Kur'an-ı Kerim'e var olan secavetleri koyan kişi Tayfur Es-Secavendi'dir. Peygamber Efendimiz'den 500 yıl sonra bunu gerçekleştirmiştir. Yani şu anda düşünüyor musunuz? Harekeler olmadan ve secavetler olmadan kim Kur'an'ı nasıl okuyacak, ne kadar kolay okuyacak? Değerli kardeşlerim, zaten Muaviye de Kur'an'daki bu zorluğu gidermek için hareke koymuştu. Zaten Tayfur Es-Secavendi de Kur'an'daki bu ünlem işaretine gelen, nokta işaretine gelen, virgül işaretine gelen secavetleri koyduğu için Kur'an çok kolay okunuyor, çok kolay idrak ediliyor. Dolayısıyla Kur'an'ı bir mümin isterse Arapçasından okur, isterse Türkçesinden okur, isterse tefsirinden okur. Eğer tefsirinden okuyacaksa biz Elmalılı Hamdi Yazır Beyefendinin tefsirini tavsiye ediyoruz, diğerlerini reddediyoruz. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim anlaşılır olmalıdır. İnsan hayatına aksettirilebilir bir durumda olmalıdır ki İslam dini hayat bulsun, ihya olsun.